Bu kadın dersime katıldı ve bu basit hareketleri uygulamaya başladıktan sadece dört hafta sonra ev işlerini kendi yapmaya başladı. sekiz hafta sonra ise oksijen kullanmayı tamamen bıraktı. Dostlar, bu kadın kanser hastasıydı. A B D'nin en ünlü hastanesi olan Mayo Clinic'te kontrolden geçtiğinde doktorlar gözlerine inanamadı. Bunu nasıl başardın diye sordular. Çünkü akciğerlerindeki tüm hastalıklı doku sekiz hafta içinde tamamen yok olmuştu. Doktorların merak ettiği şuydu. Bu evrede bir kanserli dokuyu yok etmeye yardımcı olabilecek bu gizli güç neydi? Bedenimizdeki enerjiyi dengelemek ve temizlemek için egzersiz yapmaktan bahsettiğimde sizlere genelde üç tür egzersiz öneriyorum. Bunlardan ilki Tai Chi'dir. Tai Chi geleneksel Çin kültürünün bir parçası olan fiziksel ve zihinsel sağlığı desteklemeyi amaçlayan bir iç dövüş sanatı ve hareket uygulamasıdır. Kökenleri eski Çin'e dayanan Tai Chi, yavaş ve akıcı hareketlerin yanı sıra derin nefes alma ve zihinsel konsantrasyon prensiplerine dayanıyor. Tai Chi'nin temel amacı Qi'yi yani yaşam enerjisinin akışını teşvik etmek ve dengeyi korumaktır. Bu uygulama Tai Chi'nin form adı verilen bir dizi kesin hareketler ile karakterize edilir. Her form yavaş ve akıcı hareketlerle birlikte kontrollü nefes almayı içerir. İkinci sırada yoga var. Yoga da harikadır. Ara sıra yaparım ve bunu yapmayı çok severim. Yoga benim için sadece bedeni esnetmek veya güçlendirmek değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal dengeyi sağlamak için bir araçtır. Yoga uygulaması nefesle hareketi birleştirerek içsel huzuru ve dinginliği bulmama yardımcı olur. Her bir pozisyon ve asana bedenimin derinliklerine dalmamı sağlayarak kendimi daha iyi anlamama ve bedenimle daha derin bir bağ kurmama yardımcı oluyor. Yoga sadece benim fiziksel esnekliğimi artırmakla kalmıyor, aynı zamanda stresi azaltıyor, zihinsel netliği artırıyor ve ruhsal gelişimime katkıda bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne geldikten bir buçuk ay sonra Boston'da bir tıp konferansına davet edildim. Bu konferans sadece doktorlara özeldi ve içlerinde M D lisansı olmayan bir tek ben vardım. Konferansın konusu Tai Chi'ydi. İç enerjimizi dengelemenin kalp hastalıklarına nasıl iyi geleceği tartışılmıştı. Çok verimli bir konferanstı. Katılımcılar Tai Chi ya da Qigong'un diğer tedavilere nasıl yardımcı olabileceği üzerindeki çalışmalarını ya da yöntemlerini sunuyorlardı. Dikkatimi çeken şeylerden biri yogadan bahsedilmemesiydi. Bu doktorlar Tai Chi ve Qigong'u bir sisteme oturtmaya çalışıyor. Böylece hastalara fayda sağlamak için sistemi izleyebiliyorlar. Çok ama çok parlak bir fikir ama bu bir başlangıç. Tıp camiası Tai Chi ve Qigong'un gücünü gerçekten ama gerçekten fark etmeye başladı. Bugün size kalbinizi iyileştirmenize ya da kalbinizin her gün düzenli olarak çalıştığından emin olmanızı sağlayacak bir egzersiz öğreteceğim. Bunu yapmak için avucunuzun ortasına masaj yapın. Tam olarak burası.
Orta parmağınızı bu şekilde katladığınızda tam olarak parmak ucunuzun değdiği yerdir. Bu noktada çok önemli bir tendon var. Çin'de buna Lao Gong denir. Bu akupunktur noktası, Qi dediğimiz yaşam enerjisinin akışını düzenlemek ve bedendeki enerji dengesini sağlamak için kullanılır. Çin tıbbına göre vücuttaki enerji akışını etkileyen birçok noktadan biri olarak kabul edilir. Özellikle Tai Chi ve Qigong gibi geleneksel Çin egzersizlerinde bu noktaya odaklanılır ve enerjiyi odaklama ve yönlendirme amacıyla kullanılır. Bu noktaya şimdi size gösterdiğim gibi masaj yapın. Sağ elinizin işaret parmağıyla otuz saniye boyunca bastırın. Daha sonra diğer elinize geçin ve aynı noktayı bulun. Orta parmağınızın kıvrımının olduğu yere masaj yapın. Her bir elinize otuz saniye boyunca bu masajı uygulayın ve eğer yapabilirseniz zihninizden şunu söyleyin. Kalbimdeki kanallar açıldı, İç enerjim tamamen dengelendi ve iyileşti. Şimdi harika hissediyorum. Kalp hastalıkları hala ölüm sıralamasında birinci sıradadır. Bu akıllara şu soruyu getirmektedir. Kalbimi nasıl iyileştirebilir ve onu nasıl koruyabilirim? Şimdi size gösterdiğim bu otuz saniyelik basit teknik kalbinizin sağlığını korumaya çok yardımcı olur. Bir süre önce bir arkadaşım bana gelmişti. Hastanede yapılan kontrollerde kalbe giden atar damarlarında yüzde altmış beş tıkanıklık olduğuna dair teşhis konulmuştu. Epey korkmuş ve konuşmak için yanıma uğramıştı. Ona bu masaj tekniğini gösterdim ve günde üç kez otuz saniye yapmasını söyledim. İki ay sonra kontrol için hastaneye gittiğinde doktorlar ona ne yaptığını bilmiyorum ama ne yapıyorsan devam et, işe yarıyor, şimdi çok daha iyisin demiş. Şimdi sizlere kalbinizi korumak için daha fazla Qigong hareketi göstereceğim. Benimle birlikte sizler de tekrar edin. İlk önce ellerimizle dokuz kez alkış hareketi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Daha sonra sağ elinizle sol kolunuzun iç kısmına hafifçe dokuz kez vuruyorsunuz. Tıpkı bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi sol elinizle sağ kolunuzun iç kısmına aynı hareketi dokuz kez yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra sağ elinizle sol koltuk altınıza aynı hareketi dokuz kez yapıyorsunuz. Bu hareketi yaparken sol elinizin başınızın arka kısmına size gösterdiğim şekilde kalmasına özen gösterin. Avucunuzun iç kısmıyla koltuk altınıza dokuz kez vurun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra diğer kola geçiyoruz. Sol avuç içinizle sağ kolunuzun koltuk altına dokuz kez uygulayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Tüm bu yaptığımız hareket bir döngüye eşittir. Bunu benden sonra sekiz kez daha tekrarlayın. Çok sert bir şekilde vurmayın ve avucunuzu düz tutmayın. Size gösterdiğim gibi avucunuz oval formda olmalıdır. Dokunduğunuzda dokunun derinliklerine temas etmek için titreşiminizi kullanın. Titreşim kanallarının açılmasına yardımcı olmak için bunu her gün düzenli olarak yapın. Ellerimizde doğrudan kalbe bağlanan meridyen adı verdiğimiz dört enerji kanalı var. Bu yüzden ellerimizle bu uyardığımız bölgelere dokunmak kalp dolaşımınızı iyileştirmeye son derece faydalıdır. Herhangi bir kalp problemi yaşamıyorsanız bunu yine de yapmalısınız. Potansiyel hastalıkların önlenmesinde çok etkilidir. Kalp atışlarınızın düzensiz ve ritim bozukluğu yaşadığını düşünen bir arkadaşınız varsa size bir olay anlatacağım. Kalp atışları düzensiz ve ritim bozukluğu yaşayan bir arkadaşım vardı. Bu egzersizi yedi gün boyunca günde iki kez yaparak bu sorunu ortadan kaldırdı. Bunu ne zaman yapmalıyım diye soranlar için öğlen vaktinin en iyi zaman olduğunu söyleyebilirim. Saat on bir ila on üç arasında herhangi bir zaman diliminde yapabilirsiniz. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Ayrıca Spiritüel Uyanış isimli kanalımız yayın hayatına başlamıştır. Ruhsal konulardaki derin ve uzun içeriklerimizi bundan sonra bu kanalımızdan yayınlayacağız. Birbirinden gizemli konuları takip edebilmek için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Aklınızın gücü sizinle olsun.